Öyle bir an vardır ki ne kadar çabalarsan çaba, sanki bir el rızkının önünde set olur. Gelen gider, bereket avuçlarının arasından kayıp gider. İşte bu düğümü çözecek. Kadim sırların içinden süzülüp gelen o uygulama tam da bu noktada devreye giriyor. Birçok insanın bilmediği, bilenlerin ise kendine sakladığı bu yöntemle cüzdanın artık sadece para taşıyan bir eşya değil, rızkı üzerine çeken bir mıknatısa dönüşüyor. Mesele sadece bir dua okumak değil, o duanın frekansını hayatına mühürlemektir. Geylani Hazretlerinin de üzerinde durduğu bu büyük sır, 7 gün içinde etkisini göstermeye başlayan keskin bir tıkanıklık açıcıdır. Cüzdanın görünmeyen bir köşesine yerleştirilecek o özel niyet, beklediğin ama gelmeyen, umduğun ama kapalı kalan tüm kapıları zorlamaya başlar. Para sadece elden ele dolaşan bir kağıt parçası olmaktan çıkar. Senin için berekete, huzura ve hiç ummadığın yerlerden gelen bir imkanlar denizine dönüşür. Bu yöntem uygulanırken zihnin berrak, kalbin şüpheden uzak olması şart. Borç yükü altında ezilenler, işleri bir türlü yoluna girmeyenler için bu, manevi bir çıkış yoludur. Şimdi o kilitli kapıların ardındaki genişliğe adım atma vakti. Değişim, sen o niyeti cüzdanına yerleştirdiğin an başlıyor.